Herkese merhaba. Bugün Nile ve Marta Balmaseda'nın hazırladığı Bir Parça Mutluluk Arıyorum kitabını okuyacağız. Hadi başlayalım. Günlerden bir gün yakın arkadaş olan fare ile köstebek yan yana uzanmış sabah güneşinin tadını çıkarıyorlardı. Herkes mutluluğu bulmaktan bahsediyor, dedi fare Fırfır birden. Mutluluk da neymiş, diye sordu köstebek merakla. Ben de bilmiyorum, dedi Fırfır. Ama onu bulunca kendini daha iyi hissediyormuşsun galiba. Demek öyle, dedi köstebek keyifle esneyerek. Fırfır, şimdi mutluluk aramaya çıkacağım, dedi ve defterine ışıltılı harflerle mutluluk yazdı. Böylece araması gereken şeyin ne olduğunu unutmayacaktı. Göreceksin, bir parça mutluluk bulduğumda her şey harika olacak, dedi arkadaşına ve koşarak uzaklaştı. Fırfır önce baykuşun dükkanına gitti. Merhaba, dedi. Bir parça mutluluk alabilir miyim lütfen? Baykuş kahkahalarla güldü. <laughs> Mutluluğu satın alamazsın ki. Ama eğer zenginsen mutluluk da kendiliğinden gelir. Fırfır, peki sen zengin değil misin, diye sordu baykuşa. Ne yazık ki değilim, dedi baykuş. Ama istersen tilkiye bir sor. Bunun üzerine Fırfır hemen tilkiye gitti. Çünkü onun çok zengin olduğunu bilmeyen yoktu. Günaydın, dedi Fırfır. Duyduğuma göre zengin olduğun için sende mutluluk varmış. Bana da bir parça verebilir misin? Tilki biraz düşündü. Üzgünüm, veremem. Zengin olduğum doğru ama mutluluğa sadece kararları veren yetkili kişiler sahip olabilir. Sen onu ormanımızın başkanı Ayı'ya sor. Peki, gidip sorayım, dedi Fırfır sevinçle. Orman başkanlığına giden Fırfır kapıda uzun süre beklemek zorunda kaldı. Çünkü ormandaki pek çok hayvan derdine çare bulmak için ayının ofisine gitmişti. Fırfır sonunda sırası gelince durumu açıkladı. Merhaba, duydum ki kararları sen verdiğin için mutluluk da sendeymiş. Mutluluk mu? Diye homurdandı ayı. Kuyrukta bekleyen ne çok hayvan var, baksana. Hepsi benden bir şeyler istiyor. Benim mutluluğa ayıracak vaktim yok. Sen en iyisi yaşlı porsuğa git. Onun yapacak pek işi yok. Mutluluk içinse bol bol zamanı var. Fırfır iç geçirdi ve tekrar yola koyuldu.
Fırfır yaşlı porsuğun kapısını çaldı. "Kimse yok mu?" Yaşlı porsuğun kapıyı açması epey uzun sürdü. "Ne istiyorsun?" dedi sertçe. "Duyduğuma göre çok zamanın olduğu için mutluluk varmış sende," dedi Fırfır. "Ondan bir parça da ben alabilir miyim?" "Mutluluk mu?" dedi yaşlı porsuk. "Bak minik fare, ben çok yaşlıyım. Artık pek bir şey yapamıyor, kös kös oturuyorum. Mutluluk gençler içindir. Önlerinde upuzun bir hayat olanlar için. Mesela rakun onlardan biri." Fırfır, "Peki o halde," dedi ve yine yollara düştü. Rakun gözlerini dereye dikmiş, hayranlıkla sudaki yansımasını seyrediyordu. Yansımasının yanında beliren Fırfır, "İyi günler Rakun," dedi ona. "Acaba bana yardım edebilir misin? Porsuğun dediğine göre mutluluk gençlerde olurmuş. Yani senin gibilerde. Bana bir parça mutluluk vermen mümkün mü?" Rakun, deredeki yansımasına memnun bir ifadeyle gülümseyerek, "Çok doğru," dedi. "Ben genç ve yakışıklıyım. Gel gör ki ormanda pek tanınmıyorum. Mutluluk herkesin tanıdığı kişilerde bulunur." Fırfır iyice bir düşündü. Aklına sadece çalı kuşu geliyordu. Onun sesi tüm ormana yayılıyor, herkes ondan övgüyle söz ediyordu. Fırfır aceleyle Rakun'a veda etti. Fakat Rakun kendini seyretmeye o kadar dalmıştı ki onu duymadı bile. Fırfır çok geçmeden ormandaki en yüksek çam ağacına ulaştı. Ta yukarıdan çalı kuşunun büyüleyici şarkısı duyuluyordu. Nefes nefese kalan Fırfır, "Merhaba," diye seslendi. "Çok güzel ötüyorsun. Üstelik seni tanımayan yok. Mutluluğu buldun mu?" "Mutluluk, mutluluk, mutluluk," diye öttü çalı kuşu. "Herkes beni sadece sesim için seviyor. Sesim güzel olmasaydı da beni seven olur muydu hiç bilemiyorum. Mutluluğu her haliyle sevilenler bulabilir sadece. İyisi mi sen sincapları ziyaret et." Fırfır kalıp çalı kuşunun ötüşünü biraz daha dinlemeyi çok isterdi. Ama yola devam etmeliydi. Fırfır yanlarına vardığında sincaplar yuvalarının önünde iki ayrı dalda oturuyorlardı. "Affedersiniz," dedi Fırfır. "Çalı kuşu birbirinizi sevdiğiniz için mutluluğu bulduğunuzu söyledi. Bana da bir parça mutluluk verebilir misiniz?" "Ah," dedi sincap. "Biz birbirimizi seviyoruz ama bu yüzden ara sıra tartışabiliyoruz. Mutluluğa asla kavga etmeyenler sahip olur."
Diğer sincap başını sallayarak "Evet," dedi. "Sen mutluluğu çayırdaki tavşanlara sor. Onlar her şeyi birbirleriyle paylaşır ve hiç durmadan eğlenirler." Fırfır yorulmuştu ama mutluluğu bulmayı öyle çok istiyordu ki bu yüzden tekrar yollara düştü. Fırfır başını tavşan deliğine doğru uzatıp "Merhaba" diye seslendi. Delikten onlarca tavşan fırlayıverdi ve çimenlerde hoplayıp zıplamaya başladı. Aralarından biriyle baş başa konuşmak pek kolay olmayacaktı anlaşılan. Fırfır sonunda upuzun kulaklı bir tavşanın yanına gitti. "Ailen ve tüm arkadaşlarınla bir arada yaşıyorsun," dedi. "Duyduğuma göre bu yüzden sende mutluluk varmış. Bana da bir parça mutluluk verebilir misin?" Tavşan uzun kulaklarını salladı. Diğer tavşanlar duymasın diye fısıltıyla konuştu. "Evet, hepsini çok seviyorum ama bazen de yalnız kalmak istiyorum. Sen mutluluğu baykuşa mı sorsan acaba? O her şeyi bilir çünkü." "Ona sordum zaten," dedi Fırfır üzüntüyle. Fırfır o kadar yorulmuştu ki ayakta zor duruyordu. Mutluluğu başka nerede arayacağını da bilemiyordu. Güneş batmak üzereydi. Hava kararmadan arkadaşının yanına dönmeye karar verdi. Bütün gün ormanda dönüp dolaşmış, yine de mutluluğu bulamamıştı. Birden içini hüzün kapladı. Fırfır döndüğünde arkadaşı onu bekliyordu. "Ne yaptın?" diye sordu köstebek. "Mutluluk bulabildin mi?" "Ne yazık ki bulamadım," dedi Fırfır üzülerek. "Oysa her yere baktım." Köstebek, "Üzülme, gel otur," dedi. "Mutluluğu başka yerde aramana gerek yok ki. Mutluluk senin elinde aslında. Küçük şeylerle bile mutlu olabilirsin." Fırfır yüzünde hafif bir yaz esintisi hissetti. En sevdiği arkadaşıyla birlikte bu güzel manzaranın tadını çıkarırken içini mutluluk kapladı birden. Evet, bu hikayemizin de sonuna geldik. Eğer hikayemizi beğendiyseniz ve benzer içeriklerle devam etmemizi istiyorsanız sayfamızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.